Ayten!
Nurten!
Geliyorlar kızım.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Ay bıktım vallahi, bir kısmet çıksa da sokaklara dökülmekten kurtulsak.
Koca nerede kız? Pahalılıktan ötleri kopuyor evlenmeye.
Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen rıdaş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Senin sesini yiyeyim kız, Ferdi Tayfur'un dişisi. <laughs>
Toprak olur, taş olurum.
Yolunda yoldaş olurum, istersen kardeş olurum. Merak etme sen, merak etme sen.
Aynur neredesin?
Buradayım anne.
Ne yapıyorsun kız bahçede sabah sabah?
Çiçekleri suluyorum anne.
Ben biliyorum senin hangi çiçekleri suladığını. Hadi gir içeri çabuk!
Cadı ne olacak?
Siz gidin, ben gelirim.
Çabuk gel!
Utanmıyor musun sen böyle konuşmaya, he? Topa mopa niyetliysen kırarım bacaklarını, otur yerine de çayını iç.
Bırak da oynasın çocuk be baba.
Pabuca iki çivi vurdular mı 100 kağıt. Para senin cebinden çıkmıyor. Futbol mutbol diye çocuğun zihnini çeleceğine, girdiğin işte dikiş tutturmaya bak. Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz.
<laughs> Ey Allah'ım, bu iş yokluğunda rica minnet nereye yerleştirsem yüzüne gözüne bulaştırdı. Öf be, bıktım artık be!
Efendi! Para bırakmadan nereye gidiyorsun?
Daha dün 100 lira verdim ya.
100 liranın ne hükmü kaldı ki?
Aygır gibi oğlum var. Önüne kanat gereceğine ondan iste biraz daha. Al şu 50 lirayı, idare etmeye bak.
İdare ede ede kandile döndük. Mustafa! Mustafa! Baban gitti, gel çayını iç! Sen bakma babana. O da haklı. Kolay mı bu pahalılıkta?
Doğru. Biz de onun için iş kuruyoruz. Köfteci dükkanı açacağız.
Neyle açacaksınız oğlum? Hangi parayla?
Hani senin bileziklerin var ya. Bak gör anne, bir aya kalmaz 3 katı bilezik alırım sana. Tamam mı?
Ah evladım, olsa da versem. Bu pahalılıkta bilezik mi kalır bizim gibi fakir fukarada?
Ne o kız? Kimi bekliyorsun?
Annemi. Kapalı çarşıya gidecek bir iş vardı, evde unuttuk da. Mektubuma neden cevap vermedin?
Bilmem ki.
Seni sevdiğimi yazdığım halde bana neden boş veriyorsun? Çirkin miyim ben?
O ne biçim laf kız? Dünya güzelisin.
Öyleyse.
Gene işten çıktım.
Boş ver, her zaman bir iş bulup çalışabilirsin.
Neredeyse annen gelir. Ben artık gideyim. Bizi beraber görmesin.
Yalan söyledim sana, ben seni bekliyordum.
Yok ya.
Tabii seni.
Annen gelmeyecek mi şimdi?
Gelmeyecek dedim ya.
Ne kadar korkuyorum bu anandan. Çok cadı karı canım vallahi. <laughs> Nasıl senin annen olmuş hayret ediyorum. Bir de anasına bak kızını al derler.
Aman Mustafa, boş ver annemi. Ben seni seviyorum ya.
Yok ya.
Beni neden gezmeye çağırmıyorsun?
Gelir misin? Ya annen?
Aa, sen de annemle bozdun. Kapalı çarşıya iş götürdüğüm bir gün, öğleden sonra buluşuruz.
Annen de mi gelecek?
Üf, ben yalnız geleceğim.
Oldu.
Çok seviyorum seni, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yaktı ulan bu karı beni. Gitti gider döner mi bilmem, aşk ateşi bu söner mi bilmem. Söner mi ulan? Sönebilir de sönmeyebilir de. Anası gelirse söner.